Merhaba arkadaşlar. Yeni bir bölümümüze kaldığımız yerden devam ediyoruz. 5. bölüme hepiniz hoş geldiniz. Hemen kaldığımız yerden devam edeceğiz. Ama bir yenilik daha varmış. Onu böyle buldum. Şurada üstte short by var. Burada rating var. Rating mesela 4.5, 5.5 yıldızlı, 5 yıldızlı, böyle en iyi, en çok oynanan oyunlar, şeyler, bölümler var. Söyleyemedim. Ben buradan oynamaya başlayacağım bundan sonra. Hemen şununla başlayalım mesela. Nasıl bir şeymiş? Anlamadım ama neyse. Takla atıyoruz. Ne oluyor? Şuradan böyle, ha, yavaşça inmemiz için yapmışlar. Buradan böyle uçuruyoruz. Allah. Of. Yapamadım. Neyse, bundan çıkalım. Aha, Minecraft Ball Throw. Nasıl bir şeymiş bakalım. Ha, atmalı. Dur. TNT'yi atalım. Ah, atamadım. Make it easy. O ne oluyor? Oo. Lava gitti. Aha, TNT. Ice. Aa, grass. Minecraft oynayanlar bilir. Uh oh. Vay, Diamond Sword. Elmas kılıç. Güzelmiş lan. TNT. Grass'a giriyor. Atıyoruz. Lava gitti. Atıyoruz. Yine TNT. Atıyoruz. Eyvah. Kaçı. Oh. Neyse. Pogo Challenge. Buna bakalım. Easy, medium, hard. Ha, atlama, bunu severim. Öne doğru uçuş. Gay. Of, bunu ben çok iyi kullanamıyorum ya. Aha. Noob'um artık. <laughs> Your aha, bed. Bed, bed, bed. Dümdük dur, zıpla. Helal. No skill yet. Anlamadım, neyse. Lust. Cuk mu ne, öyle bir şey yazıyor. Ha, tam istediğim yere geldim.
İşte bu. Maybe not. Uç uç uç. İşte yine istediğim yere geldim. Müthiş bir atlayış. Not bad. Haydi. Onu da yaptı ama kafa üstü düşüyor. Ok olduk. Şimdi tam istediğim yere tekrar zıpladık. Bedensel hareketleriyle geçiyor. Tabii oradan geçebilirsek. İnşallah geçeceğiz. Geçmeyeceğiz diye bir şey yok. Ama geçeriz umuduyla. Şu anda uçmaya geçti. Geçti adamımız. Great olduk. Şimdi buradan nasıl geçeceğiz sorun orada. Yerden sürükleneceğim. Hadi. Fırla. Evet. Of, çüş deve. Hadi gir. Hadi. Yapabiliriz. Aha. Hadi. Hadi. Yapacağım. Oh, kask çıktı. <laughs> Olacak. Olacak. Bir dakika, şu duvara sürünerek geçsem. Aha. İşte bu taktiği buldum. Ama burada bu işe yaramadı. Hadi. Hadi. Yapabilirsin. Ha. Hadi. Uzun bölünmüş ama. Yine de. Hayır, sakın. Hayır. Ama dur, tekrar çıkabilirsem, oradan geçebilirsem. Ezan okunuyor aziz Allah. Hadi. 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 Of, neyse, fazla zaman harcadık bunda ya. Battle Run. İnşallah güzel bir adam. Ha, istediğim adam. Ay, ay, bunu biliyorum. Oha. <laughs> Herhalde dümdüz gideceğiz. Evet. Koptur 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 koptur. Ya niye böyle oluyor bu? Niye takla atıyor? Önü kaldırarak gidersem. Hadi. Takla attı. Bacaksız nasıl sürdüysem ben de onu şu an anlamış değilim. Farklı bir taktik. Adamımız ölmedi. Ölmedi. Neyse. Geçelim. Do not move. Sanırım bu da o şeydi. Hiç dokunma bir şey demek istiyor. Böyle bir bölüm bulmuştum ben. Yani oynamıştım hatta. Şu an hiçbir şeye basmıyorum. Her zamanki gibi. Ne olmasını bekliyordunuz? Güzel bölüm yapmışlar hakikaten. Dönüyoruz, dönüyoruz. Takla atıyoruz. Oo, fevkalade. Wise.
Bunu uğraşmak ne kadar ister, ne emek ister. Valla ne diyeyim, Happy Wheels oynadığımdan beri en güzel bölüm buydu. Seni seçtim adamım. Haydi bakalım. Nereye atacağız? Tepeden mi? Aha. Dur. Ha. Ha, tamam. Şuna bırakacağız. Al top. Al top. <laughs> Tut lan. Bekle bekle. Hı. Al top. İşte bu. O da ona. Uhu. Güzelmiş. Haydi. Orada bomba var. Ha, yokmuş. Tekrar. Hadi. Düşme. Neyse, o geliyor. O ona çaktı. O da onu hareket ettirdi. Oh my god. Şu an yıkıldığımız işte o an. Aha, kendimi aldım. Çüş artık. Neyse. Midem bulandı. Impossible. İşte böyle bölümleri severim. Sevmem olacaktı cevabım. Sakin. Uf, bunu geçebilirsem. İşte taktik işe yaradı. Evet, taktiği buldum ben. Böyle gidiyoruz. Ve ölüyoruz. <laughs> Neyse, aşağı in. Aşağı aşağı aşağı. Mini game. Bu ne? Ha. İyiymiş bak, bu bölümleri böyle seviyorum. Ama bu adamımız alacak mı? Hadi. Alacak. Ha, aldım. Şimdi help. Aha, D adı önledi. Dead. Dead öl. Öl demek. Ha. Win. Win'i atacağım. Lan. Yapma. Ha. Atamadım. Hadi. Hoca. Aa, yine help. <laughs> Hadi. Tut. Tut adamım. Hadi. Helal. Lan help'e gidip durma. Tuttum. Tutamadım. Tuttum. Aa, yine tutamadım. Tuttum. Ah, yapma bunu. Ah, tuttum. Tuttum. Yine help'e atmayacağım. Eyvah. <laughs> Of, yapamadım ya, inanamıyorum. Aha, Justin Bieber. Justin ne lan? Justin Bieber öldürme tarzı sanırım. Anlayabildiğime göre. Ya.
Ne oluyor? Aha, tutmuşum. Yine tutundum. Hayata tutunuyoruz. Evet, Engelliler Spor Kulübü'ne hepiniz hoş geldiniz. Hoa. İşte ters mekik. Müthiş. Fu. Fu. 1001, 1002, 1003, 1004, 1005, 1006, 1007, 1008. <laughs> Neyse. Anlamadım ama tekrar yapacağım. Wow, tuttum adamım seni. Atıyoruz. İşte Dünya Atletizm Şampiyonu. İşte o müthiş hareketler. Müthiş hareketler. Woohoo. İşte harika. Kanlar içerisinde. Dur, gitmeyi deneyeceğim. Kafamın üstünde durabilirim adamım. Sen onu bile yapamazsın. Adamım işte bu. Haydi adamım. Adamım, adamım deyip duruyorum. İşte. Ho. Ça. Uhu. Neyse. Bugünlük bu kadar arkadaşlar. Son bölüm hakikaten çok eğlenceli geçti. Neyse işte. Ben izlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler, iyi oyunlar.